Ya bu ne hız? Çalışmaya başlamışsın bile.
Karalıyorum öyle bir şeyler işte.
Hızlı ve etkileyici. Ve tanıdık.
Tanıdık mı?
Kafana taktığın şey ne? Bir saniyeni bile boş geçirmeden çalışma isteği. Çok tanıdık. Son yıllarımı hep böyle geçirdim. En iyi kaçış yolu. İşe sığınmak. Ama dikkat et. İnsanda alışkanlık yapıyor.
Kötü bir alışkanlık değil bence.
Güneş. Aşk acısı mı?
Kalp acısı, hayal kırıklığı. Bunlar da tanıdık geliyor mu sana? Seninki de mi aşk acısı? Atlatmışsın ama.
Neyse. Ben yemek için bir şeyler söylüyorum. Güneş, salata söyleyeceğim.
Tamam. Ben geliyorum.
Ee, tam da yemek söylüyordum. Ne yersin?
Bugün ofisi göreyim de yemeği başka zaman yeriz.
Ya gördüğün gibi her şey çok yeni. Hiçbir şey yerleştiremedim. İki kişiyiz. Seni iş arkadaşınla tanıştırayım. Aa, dur bir dakika, kargo geliyor. Buraya getirin lütfen. Bunlar yanlış.
Hande benim çıkmam lazım.
Yeni geldin.
Telefon geldi.
Ya neyse siz bunu alın götürün. Ben firmayı arayacağım.
Ya gelmedi mi arkadaşın?
Geldi ama gitti. Ya neyse kargo da yanlış gelmiş zaten. Arayayım da şu firmayı düzeltsinler. Ee, Güneş, yemeği dışarıda yiyelim mi?
Olur. O zaman ben bir çantamı alıp geleyim.
Ses sisteminde bir sorun çıkmış kardeşim. Ben şimdi kulübe geçiyorum.
Hadi ya.
Sen nerelerdesin?
Bir işim vardı. Geliyorum hemen.